Ne gülüyorsun oğlum? Çok mu komik lan?
Hadi be. Gülünce acıyor. Vurulmuşum. Hadi be. Oh. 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 Kötü mü? Ha? Ölecek miyim doktor?
Lan oğlum bir iki dakika dalga geçme ya. Hepimiz öleceğiz, gideceğiz işte.
Ha, madem öleceğiz o zaman bu gözyaşı, bu kan, bu mücadele niye Kaan ha? Dur, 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 dur. Dur Kaan, dur. Özür dilerim. Bak, ben, ben kardeşi nedir bilmiyorum, tamam mı? Ben sevgi falan hiç bilmiyorum. Bir kardeşim var ne demek bilmiyorum. Madem bugün öleceğiz, tamam mı? Madem o gün bugün küs ayrılmayalım, olur mu kardeşim? Affet beni. Küs ayrılmayalım. Affet beni. Affet. Sarıl bana. Özür dilerim. Aa.
Daha çömeziz. Yeah. Adamın birinin borcu var, ödemiyor. İlhan'la bana dediler ki gidin alın. Biz de gittik dükkana. İçeri birimiz girecek. Ben dışarıda kalacağım. İlhan'a dedim sen gir. Çünkü ben konuşursam yapamam.
E niye ki?
Lan gevezeyim oğlum ben.
<laughs> İlhan en azından liseyi okumuş. Fizik, kimya çat diye söyler.
Ya İskender nereden geliyor bunlar aklına ya? Kaç yıl oldu?
Çok.
Çok değil mi?
Bak bak dinleyin. Bunun kafasında şapka var. Şapkayı çıkartırsan böyle yap, çıkartmazsan böyle yap diyor bana.
Sinyal verecek.
He? Ben de içeri gireceğim.
Borcu ödemezse diye.
Ya, ya. Ya içerisi kalabalık. Ya biz iki kişiyiz bununla ben.
Ee korkuyoruz Çorumlu.
Ne oldu tabii? Unuttu bu.
Dur dur unutmadım ya. Bir anlattırmadın ya. Tamam Çankırılı.
Sinyal vermeyi mi unuttun İskender Bey?
He ya neydi nasıldı şapkayı tak şapkayı çıkart. Lan dedim İlhan'ı öldürecekler. Çektim silahı dan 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 sıka sıka girdim içeri.
Ya peki ne oldu? Kurşunu bitti, kurşun.
<laughs> Dükkandan bir kaçışımız var. Adamlar da arkamızdan çat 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 sıkıyorlar.
<laughs> Ya İskender, özlüyorum o günleri biliyor musun?
Ya vallahi hiç özlemiyorum. Ne özleyeceğim? Patron olmuşum.
<laughs> Ya şimdi bu böyle hava yapıyor ya. O zaman iki tane yumurtayı kıramıyordu ya.
<laughs>
Kebapçı İskender'miş. He.
Vardık mı çocuğum?
Evet efendim.
Bir yerde durdu. Bahar neresi burası?
Bir bilgim yok amirim. Baktıralım.
Bas Aytek, bas bas bas.
Ne olur çık ortaya. Bak itiraf ediyorum. Ben de seni seviyorum.
Yozgatlı gel gel.
Çankırı, Çankırı.
<laughs> Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İlhan Bey, ya bu salatayı şimdi ben limonla mı yapayım yoksa sirke mi? Şimdi kalabalığız ya. Kavga çıkmasın diye diyorum.
Gülay! Kalk! Gülay! Yat, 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 yat! Adem! Allah'ım! Hadi, hadi dayan, hadi!
Kaderin bir değil, bin bir yüzü vardır.
Dayan, dayan. Adem! Konuş İskender!
Yolun sonuna geldik mi lan İlhan? He? Ya.
Tamam, ateşi kesin.
Güç kimdeyse kader onun ellerindedir. Bitti mi çocuğum? Bu kadarı yeterli mi? Hadi artık uğraşmayın. Teslim olun. Kızım. Aferin çocuğum.
Yapmak zorundaydım.
Ne yaptığını biliyorum Bekiler. Cihangir Tepeli'ye haber verdin.
Ben öyle bir şey yap...
Uzun yıllar hapiste sürünmek mi istersin yoksa şu anda burada ölmek mi çocuğum? Kaderini sen seçebilirsin. Ya da benim için önemli bir hizmette bulunabilirsin.
Kaan Karabulut. İlgileniyorsan eğer teklifim hala geçerli.
Ne istiyor?
Bu bize Altemur'un yerini verecekti, sonra vazgeçmişti. Şimdi yine işbirliği yapmak istiyor.
İçine düştüğümüz bu durumdan bizi sadece siz kurtarabilirmişsiniz gibi geliyor. Ama Altemur bu yaptıklarımı öğrenince çok kızacak ve affı olmayacak. O yüzden beni güvenli bir yere götüreceksiniz ve hayatta kalmamı sağlayacaksınız. Buna mecburdum. Hepimiz her şeyi çaresizlikten yapmadık mı?
Kaybettiniz çocuğum.
Doktor amca.
Kaderin bir değil, bin bir yüzü vardır.
Ulan Altemur seni var ya parçalara ayıracağım.
Dün sevenlerin kavuşması olan kader, bugün sevenleri ayıracak çocuğum. Burada söyleyeceklerim hepinizi ilgilendiriyor.
Çocuklarıma dokunma Altemur. Çocuklarımın kılına dokunma Altemur.
Ama onlar bana dokunmak istiyorlar Hümeyra. Yıllar önce bir kelebek kanat çırptı. O kadar zayıftınız ki. Kaderiniz çocuğum ufak bir esintiyle değişti. Eren, yukarılara o kadar çok çıkmak istiyordu ki İlhan'ın kardeşini vur dediğimde bir saniye bile düşünmedi.
Sen mi yaptırdın?
Ve İlhan haklı olarak intikamını aldı. Cengiz başına gelecek felaketi anlayınca ne yaptı biliyor musunuz?
Benden ne kadar korkardı biliyor musunuz? Kendi çocuğunu benden korumak için gizlice Hümeyra'ya verecek kadar korkardı. Çağatay'ı yurt dışına yollayacak kadar korkardı.
Hayatlarımızı mahvettin. Hepimizin hayatını mahvettin sen.
Ben sadece bir kanat çırptım. Gerisini siz yaptınız. Ama artık bunların hiçbir önemi yok. Bunları bilmenizi istedim. Kafanızda soru işaretleriyle bu dünyadan ayrılmanızı istemedim. Bir sürü hayat var. Hepsine dokunamıyorsun. Ama istiyorsun. Ben istiyorum. Bir yazarın yazdığı romana istediğini katıp istediğini çıkarması gibi. Ben sanatçıyım çocuğum. Yazıyor, değiştiriyor ve oynatıyorum. Sizler sadece nefes alıp veriyorsunuz. Ve sizler nefesinizi idareli kullanın. Kaan, Cihangir, Çağatay. Buna bastığımda zehir soluyacaksınız çünkü.
Ben vuruldum zaten. Siz kaçıp kendinizi kurtarın.
Ne istedin be adam?